Edirne'de Yancıkçışahin Mahallesi'nde patlayan borudan yüzeye çıkan su sokaklara taştı. Mahalleye su sağlayan borularda meydana gelen patlama nedeniyle civardaki cadde ve sokaklar suyla doldu. Suyun kaldırımların üzerine kadar çıkmasından dolayı vatandaşlar yürümekte zorluk çekti. Akan suyun Atatürk Bulvarı'nın bir bölümünü kaplaması nedeniyle araç trafiği de aksadı. Mahalle sakinleri sorunun bir an evvel giderilmesini istediklerini söyledi.
Yollarımız su içinde. Her gün bu sıkıntıyı çekiyoruz. Bunu bir an önce çözüm bulunmasını bekliyoruz. İlgili arkadaşlar ilgilenirse sevinirim.
Üniversite öğrencisiyim. Dış ticaret okuyorum Trakya Üniversitesi'nde. Şu anda da derse gidiyorum. Ama malum yollardan gidemiyorum. Abi her yeri su basıyor. Zaten gördüğün gibi ilerleyemiyoruz. Labirent gibi ilerliyoruz. Çapraz ilerliyoruz. Zigzag çiziyoruz. Yani düz bir şekilde gidemiyoruz. Abi tabii ki çözülmesini istiyoruz. Düzeltilmesini istiyoruz.